Beşinci kavrama testimiz var. Burada da yine dediğimiz gibi e, tanecik boyutu farkına yararlanarak ayırmak konusunu gördük. Onunla ilgili kavrama sorularımız var. Aşağıdaki yöntemlerden hangisi karışımların tanecik boyutu farkına yararlanarak geliştiren ayırma tekniklerinden birisi değildir? Eleme, ayıklamayı saymıştık, diyaliz ve süzmeyi işlemiştik. Burada damıtma, e, kaynama noktası farkına yararlanarak ayırma yöntemi olarak ileride görüyor olacağız. Oda sıcaklığındaki X ve Y'den oluşan karışım eleme ile ayrılıyorsa o zaman X de katı, Y de katıdır. Çünkü katı katı heterojen karışımlara ayırıyorum. Süzmede ise Z ve T'den oluşan karışımsa biri katı, biri gaz olabilir veya birisi sıvı, birisi katı olabilir. Artık bilmiyoruz ne olduğunu çünkü ortak bir şey yok. Oda sıcaklığında X ve Y'nin katı halde olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Z ve T'den oluşan karışımda dağılan tanecik boyutu on üzeri eksi altı metreden büyük olabilir. Yani bir süspansiyon olabilir mi? Biz süspansiyonları ayırıyor muyuz? Evet. Çünkü on üzeri eksi altı metreden büyükse karışım bir süspansiyondur. Olabilir. İki karışım tanecik boyutu farkına yararlanarak ayırma işlemi uygulanmıştır. Doğru bir ifade. Doğru cevap E seçeneği olur. Yukarıdaki ifadelerin hangileri diyaliz için doğrudur? Kolloidal karışımlar ayırmada kullanıyoruz ki kanın hemodiyaliz dediğimiz şey kanın ayrılması. Böbrek hastalarının kanlarının temizlenmesinde kullanılan bir yöntemde çalışma prensibi tabii ki süzme işlemine dayanarak ayırma işlemidir. Doğru cevap E seçeneği olur. Heterojen karışımları ayırmada hangilerini kullanabiliriz? Elemeyi kullanabilirim, ayıklamayı kullanabilirim, süzmeyi kullanabilirim. Bunların hepsi heterojen karışımları ayırmada kullanılan yöntem ve tekniklerdir. Pirincin taştan ayıklanmasında hangisi önemli oluyor bizim için? Tanecik boyutu ve renk. Hatta bir Çin atasözü ne der? Pirinçteki siyah taştan değil beyaz taştan korkun der. Çünkü renk eğer pirinçle aynı olursa bunu ayıklamak zor olur. Doğru cevap C seçeneği olur. Tuz, naftalin, demir tozundan oluşan karışımdan tuzu saf olarak ayırmak için hangilerini sırayla yapmam lazım? Şimdi öncelikle bunların hepsi katı. Demir tozu da katı olduğuna göre önce mıknatıslanmayı yapmam lazım. Bir numarada bu olmalı. Yani işleme dört ile başlamalıyım. Mıknatıs olunca demir tozundan kurtulduk. Ne kaldı elimde? Tuzla naftalin. Her ikisi de katı ama gözenek büyüklükleri birbirine yakın. Elemeyle bunu ayıramam. O yüzden ben bunu suda çözme yapmam lazım. O yüzden suyu ekleyeceğim ikinci olarak. Suyu eklediğimde şunu da eledik. Suyu eklediğimde tuz suda çözülürken naftalin suda çözülmeyecektir ve naftalin suyun üstüne kalır. Bunu biz süzme yöntemiyle ayırırız. Naftalini ayırdık, attık. Öyle düşün. Dolayısıyla doğru cevap bu oluyor. Sonra da buharlaştırma yöntemiyle biz suyu buharlaştırırız. Tuzu saf olarak elde edebiliriz. Doğru cevap buradan C seçeneği olur. Şeker, demir tozu, odun talaşı karışımını ayırmak için hangisini kullanmaya gerek yoktur? Şimdi demir tozunu ayırmak için bir defa mıknatıslanmayı kullanmak zorundayız. Şekerle odun talaşı yine az önceki tuz ve naftalin örneği gibi suda çözme yapmam lazım. E, suda çözme yapacağım. Sonra bunu süzeceğim. Odun talaşını ayıracağım. Sonra buharlaştıracağım ama elemede burada ihtiyacım yok. Çünkü eleyerek ben şeker ve odun talaşını birbirinden ayıramıyorum. Doğru cevap yalnız dört B seçeneği olur.
Mıknatıs ile ayırmada bileşenlerin manyetik özelliğinden yararlanılır ifade doğrudur. Bu mıknatıstan etkilenen maddelerin ort-, göze-, e, göstermesi gereken özellik olarak söylenebilir. Kolloidler diyaliz yöntemiyle bileşenden ayrılabilir. Evet, hemodiyalizi bu noktada alıyoruz. Haşlanmış makarna ayrıştırılırken tanecik boyutu farkından yararlanılır mı? Hayır, burada süzme, pardon, süzme yöntemini yapıyorum. Süzme yöntemi tanecik boyutu farkına yararlanarak ayırma yöntemidir. Bu da doğru. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Şekildeki X sıvısının üzerine Y katısı atıldığında şekildeki durum elde edilmiş. Şimdi buna göre elde edilen karışımla ilgili Y katısını attık. Y katısı on gram attık, on gram çöktü. Yani hiç çözülmemiş. Hiç çözülmemişse bu bir süspansiyon örneğidir. Emülsiyon değil. Katı sıvı heterojen karışım var. Süzüldüğünde süzüntü dediğimiz şey X sıvısı olacaktır. Çünkü X sıvısı e, şeyden süzgeç kağıdından geçecektir. Tanecik boyutu farkı kullanılarak bileşenlerine ayrılabilir. Süzme yöntemi zaten tanecik boyutu farkına yararlanarak ayırmadır. Doğru cevap D seçeneği olur. Yukarıdaki karışımdan bileşenleri ayırmak için kullanılması gereken yöntem hangisidir denilmiş. Unla kepeği ayırmak için burada biz eleme işlemi yapabiliriz. Çünkü un gözenekten geçerken kepek geçmeyecektir. Eleme yöntemi buna uygun bir yöntem. Naftalinle suya bakarsak burada katı sıvı heterojen karışımı olduğu için burada da süzme uygun bir yöntem olur. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. İlk ayırma yöntem tekniklerimizle ilgili kısım bu şekildeydi. Şimdi diğer ayırma yöntem teknikleriyle konumuza devam edebiliriz.